Ve Süper Lig'de Beşiktaş deplasmanda Eyüpspor'u hem de 1-0 geri düştüğü maçta 3-1 mağlup etti. Siyah beyazlar ve ligde yeniden dördüncülük koltuğuna oturdular. Beşiktaş 23 maç ve 41 puanla hem de maç fazlasıyla Eyüp'e göre 4. sıraya geldi. Diğer tarafta Eyüpspor 24 maç 40 puanda kalarak onlar 5. sırada bu haftayı kapatacaklar diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer'den net 1-4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Alex Oxlade-Chamberlain'le beraber Gedson ve Rafa Silva. Solda Joao Mario, sağda Rashica ve en önde Immobile 11'i tamamladılar Beşiktaş tarafında. Diğer tarafta Eyüpspor'da Arda Hoca'dan net bir 4-1-4-1. Dörtlü savunmanın önünde Melih, Tayfur ve Yalçın'la beraber solda Ampem, sağda Emre Mor ve en önde Thiam 11'i tamamladılar Eyüpspor tarafında. Her şeyden önce her cümlenin, her taktik analizin, her oyun planının, her rakip analizinin, işte maç içinde olan bitenin, oyuncu değişikliklerinin, sistemin, her şeyin ötesinde Ole Gunnar Solskjaer'in Beşiktaş'ı keyif veriyor. Bunu en başta söylememiz lazım abi. Ve daha Solskjaer buraya gelirken ki hemen kanalda geri gidip Beşiktaş ilk anlaştığında, ilk haber çıktığında Ole Gunnar Solskjaer videosunda çekmiştik. Ve ben o videoda da Beşiktaş'ın elindeki malzemeye istinaden çok doğru bir seçim olduğunu söylemiştim abi. Hem de bunu Ole Gunnar Solskjaer yaklaşık 3 yıldır takım çalıştırmadığı halde söylemiştim. Tamamen işte Manchester United dönemini referans alarak. Burada asıl nokta şu abi. Bu arada yarın canlı yayını yarın yapacağız inşallah. Hem derbi maç önü hem dünkü Avrupa maçlarının sonları, bugün Fenerbahçe'nin Rangers kurası, derbinin muhtemel senaryosu, tamamen derbiye yarın inşallah gireceğiz. Canlı yayında ki yarın zaten boş bir takvim var. Yukarıda maç yok. O yüzden yayın içinde çok çok uygun bir gün bence diyebilirim ben. Hemen tekrar Beşiktaş'a devam edelim. Şimdi Solskjaer'in elindeki malzeme itibariyle de Beşiktaş'a uygunluğundan bağımsız bu kadar hızlı adapte olması işin kilidi abi. Yani bugün maça çıkarken sizin önünüzde olan 4. sırada olan ya Beşiktaş 5.ydi. Eyüpspor'la maça çıkıyorsunuz. Henüz 35. saniyede Emre Mor buradan geliyor. İki kişinin arasından Tayfur'u merkezden arkaya kaçırıyor ve Beşiktaş savunması ilk 20 dakikanın 20-25 dakikanın neredeyse tamamında inanılmaz verdiği error'u daha maçın 35. saniyesinde vermeye başlıyor. Savunma arkasına, hatlar arasına, özellikle iki stoperin stoper bek arasına, hatta direkt beklerin arkasına bile ya da direkt stoperlerin arasına bile ki hani bunlar daha az görülür. Stoper bek arasına genelde koşar oyuncular. Hem bek arkası hem stoper arası her koşuya aradığı reaksiyonu aldı abi Eyüpspor. Yani oyun anlamında ilk 20-25 dakika 1-1 gitse bile daha 35. saniyede Eyüpspor gibi hem toplu hem topsuz oyunda kompakt, Net bir teknik direktör takımı, net bir taktik takımı, maç önü hazırlığı, maç içi değişiklikleri, kenardan teknik adam hamlesi olarak ligin en bir arada oynayan, en komple takımlarından birine karşı ki zaten ligi tekrar söylüyorum ya bu maça 4. sırada çıkan Eyüpspor'da abi ve eldeki malzemeye göre Arda Turan'ın yaptığı iş inanılmaz. Yılın en iyi teknik direktörü şeyinde Thomas Reis'le bence büyük kapışıyorlar ama Reis'in hem puanı daha fazla hem transfer yasayla oynuyor falan, hani bunlar tabii farklı da oynuyorlar ama Arda Turan'ın Ahmet Kutucu'nun da ayrılığına rağmen oynattığı oyuna, taktik düzenine ciddi saygı duymakla beraber bugün Beşiktaş henüz 35. saniyede çok da güzel bir organizasyon golü. Yani Emre'nin içeri kıvrılıp Tayfur'un arkaya indiği senaryo mesela Trabzon deplasmanında da gördük abi. Bugün de yaptı bunu. Ampem'i çizgiye bastırıp merkezdeki Yalçın'ı oyun kurucu gibi Emre'ye yardımcı, Tayfur'u içeri Thiam'ın yanına ikinci forvet gibi sokarak ya bu oyuncular hani bir tık büyük bir takıma gitseler kadro dışı falan kalacak oyuncular yani. Bunlardan inanılmaz bir oyun verimi alıyor. Çünkü onlardan beklentisi onlar top ayağına aldığı zaman bir şeyler üretmesi değil abi. Onların rol ve görevleri var. Arda Turan'ın şifresi bu. Arda Tayfur'a diyor ki Tayfur bunu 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 yapacaksın diyor. Tayfur da onu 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 yapıyor abi. Tayfur'a şunu demiyor Arda. Hadi Tayfur ayağını aldığın zaman al belki birebir oyna demiyor abi. Tayfur diyor Emre veya Yalçın topu alıp burada konumlandığı zaman, şu alanda konumlandığı zaman sen buradan veya bu tarafta konumlandıysak buradan koşuya başla Thiam'ın yanına diyor. Buraya kadar gel falan diyor. Yani direktifler net. Her şey çok açık. İlk topu Melih'le alıyorlar. Melih buradan mutlaka Caner'i görüyor. Caner'e bir kere top değiyor ve istediği şekilde oyunu açamazsa Eyüpspor top yaparak özellikle Melih'in topa dokunduğu senaryoda buradan kesinlikle Caner'in direkt bir yüksek veya kenardan enlemesine en taç çizgisine kadar basarak oyun kuruculuğuyla topu oyuna sokmasıyla oyuna başlıyor abi. Her senaryoda Vezo biraz daha tamamlayıcı, işte hem Robin Yalçın hem Claro topu fena kullanmıyorlar. Melih ligin en iyi 6 numaralarından biri. Hala top çalmada pas arasında lider benim bildiğim ligde. Ki bugün de hani bakalım Melih'in istatistiklerinde işte 49 kere topla buluşmuş. 3'te 1 uzun top var. 8'de 4 ikili mücadele ki Beşiktaş'ın da en çok bozduğu nokta Melih oldu. Ama Eyüpspor'daki problemi söyleyip Beşiktaş'a hemen geçiyorum. Eyüp'ün problemi şu oldu abi biraz. Ahmet Kutucu gibi altyapısı sağlam Schalke tarafından, yani Alman altyapısı zaten. Oyun içi disiplin ve devamlılığı çok yüksek. Ve topsuz oyunla da sahada var olabilen, tek vuruşçuluğuyla da oyunu skora çeviren bir oyuncunun üzerine kurulu olan ana oyun planından Emre Mor'u burada ana aktör yaparak daha yetenekli, daha teknik, bitirici, yani Ahmet Kutucu gibi bitirici bir oyuncudan ziyade hazırlayıcı bir oyuncunun üzerine oyunun rakip yarı sahadaki ana planını kurgulayıp ama Ahmet kadar maç içinde hem fiziksel hem zihinsel, yani psikoloji olarak da oyuncu psikoloji olarak, oyuncu motivasyon olarak da oyundan çok mental olarak da kopan bir oyuncu Emre. Daha istikrarsız bir oyuncuya oyunun rakip yarı sahadaki ana rolünü verdi Arda Turan. Bu riskliydi abi. Ve Trabzonspor veya işte Beşiktaş veya Galatasaray, özellikle büyük maçlar veya Eyüpspor'un gene kendi ilk 5 mücadelesi vereceği yolundaki o rakiplerle beraber özellikle o maçlarda bu Eyüp'ün başına ciddi problem olabilir skoru alma noktasına bak. Oynadıkları oyundan gene taviz vermezler ki bugün Emre Mor gayet iyi oynadı abi. Yani bir asisti var, 3 kilit pası var, 7'de 6 dribbling, 12'de 8 ikili mücadele kazanmış Emre Mor. Yani Emre Mor üstüne düşeni yapmış biraz aslında. İşte 24'te 22 pas isabet oranı var ki bunların hemen hemen hepsi rakip yarı sahada abi. 51 kere topla buluşmuş. Az değil. Ama oyunu işte Ahmet Kutucu'dan Emre Mor'u demin dediğim özelliklerle çevirmek bir riskti. Ve Eyüpspor bunun biraz ceremesini çekebilir. Biraz da hakikaten toplama takım olma işini, o da Süper Lig oyuncusudur, bu da Süper Lig oyuncusudur. Sen de gel, hadi sen de bin buraya falan. Biraz abarttılar abi. Onu da söylemem lazım. Eyüpspor'la ilgili biraz düşüş yaşayabilirler. Onlar da sezonun devamında ilk 5'in dışına kadar bile olabilir. Çünkü Göztepe geliyor aşağıdan. Şimdi gelelim Beşiktaş'a. İnanılmaz bir performans Rafa Silva'dan. Abi 0.72 gol beklentisi. 0.73 asist beklentisi ki şöyle söyleyeyim, penaltının gol beklentisi 0.75'tir. Penaltının. 0.72 gol beklentisi, 0.73 asist beklentisi abi. Yani Neymar falan vardı sahada. Öyle bir performans. 1 gol 2 asist, 45 defa topla buluşmuş. 4 kilit pas, 1'de 1 isabetli orta abi. Yani inanılmaz bir delicilik, akıcılık, başrolü, oyunu Rafa Silva. Yani daha önce de demiştim bunu. Ole Gunnar Solskjaer'in bu oyununda bir numaralı parlayacak adam Rafa Silva'ydı. Hatta Rashica, hatta Immobile'nin kısa koşuları üzerinden Immobile'nin üzerine göre bile bir plan yapılabilirdi ki o da bugün zaten bir asistle bitirdi maçı. O da yani asistlerden bir tanesini o yaptı abi. Şimdi Beşiktaş'ı artık hedef maçlarda yenmek Ole Gunnar Solskjaer'in elindeki malzemeye bu kadar hızlı adapte olmasından dolayı çok zor. Kadıköy'de Fenerbahçe ile oynayacaklar. Çok zor maç abi. Fenerbahçe için inanılmaz zor maç. Çünkü Beşiktaş'a topu bırakamıyorsun. Beşiktaş sana topu bırakıyor. Oyunu kendi istediği noktaya rakibi çekme konusunda Süper Lig standartlarının çok üzerinde bir hoca. Ve ekibi çok sağlam. Şimdi buradaki Solskjaer gelirken ki en büyük bu soru işareti neydi abi? İşte 3 senedir takım çalıştırma veya Manchester United takım. Abi gene Manchester United çalıştırmak hele Sir Alex Ferguson sonrası için. Abi zaten başlı başına bir challenge yani bütün teknik direktörler için mental, oyuncu tercihleri olarak, iletişim olarak, teknik, taktik olarak, baskı olarak burada çalışmış ve burada belki de Ferguson döneminden sonraki en istikrarlı başarılı adam 1,5-2 yıl boyunca, 3 yıl boyunca işte neyse. Görevde kaldığı sürenin tamamı boyunca sezon olarak söylüyorum. Ama oradan buraya gelirken 3 yıl takım çalıştırması önemli olabilir. Bunu da hem geçmiş zaten teknik anlamda gibi hem de ekibi çok sağlam abi. Yani Erling Mo ve sonradan ilk geldiğinde dahil olan ekipteki iki yardımcı artı sonradan gelen yardımcı ve kondisyonerlerle beraber bir de John Wick galiba Beşiktaş'ın işte yeni scout ekibinin başına da gelen gene Alman işte scout şefi, adını unuttum şimdi. Beşiktaş futbol AŞ yapılanmasını çok sağlam oturttu ve çok erken verim almaya başladı. Beklediğine bak. Serdal Adalı'nın bile bu kadar doğru bir oyun beklentisi yoktu. Şimdi bir boy fetişi var değil mi? Boy fetişi. Chamberlain kısa. Gedson Fernandes de uzun değil. Rafa Silva kısa. Rashica kısa. Joao Mario, Ruben Vezo daha uzun. Immobile zaten kısa bir santrafora göre. Hiç de kafacı değildir Immobile. Hiç. Yani kafacı hiç değildir. Svensson kısa. Masuaku havadan yerden çok iyi bir savunmacı zaten değil. Stoper ikilisi de Tayyip Talha ile Uduokhai abi. Ki ilk 20-25 dakika Eyüp'ün özellikle Thiam üzerinden arkaya inmelerine, Thiam ve Ampem üzerinden arkaya inmelerine hiç reaksiyon veremediler. Beşiktaş'ın zaten en büyük problemi takım savunması. O yüzden çekil geri geçiş oyna oyununda biraz zorlanacak abi Beşiktaş'ın. Çok normal yani. Savunmacılık kaliten yetmeyecek çünkü bazı noktalarda. Atıyorum Galatasaray maçında yetmeyebilir. Fenerbahçe maçında yetmeyebilir. Yani yetmeyebilir. Türkiye Kupası'nda bir eşleşmede, ikili eşleşme turunda bir çeyrek final, bir yarı finalde ters bir şekilde elenebilirsin. Bir maçta kötü bir takım savunmasına denk gelebilir. Takım savunmasında genel problem var abi. Bunu nasıl çözüyor? Ama size olarak baktığın zaman hiçbiri çok uzun, enine boyuna, hayvani atletizme sahip oyuncular mı? Değil. Beşiktaş topa mı sahip olarak oynuyor? Hayır. Peki nasıl bu takım bu kadar düzenli, akışkan, böyle Beşiktaş'ı seyrederken oh hani arkada böyle bir şelale su sesi açıp sonra uyuyakalırsın, altına işersin ya mesela. Hani öyle bir rahatlama var bende Beşiktaş seyrederken. Akıyor abi Beşiktaş. 30 şu topu kaptıktan sonra, çok pardon, tık yaptık. Bir daha tık yaptık. Sen de dur. Hah. Sen de git, bir daha çizeceğim. Hah. Şuradan şu alana doğru savunmada rakibi karşılarken topu aldıktan sonra diyelim geldi burada Eyüpspor. Emre Mor'la beraber işte atağı sonuçlandıramamış olsun ve Beşiktaş geçişe başlasın. Ha, burada Emre Mor geldi, topu kaptırdı. Savunmada biraz ön tarafta kalsın şeyde. Hani gelmişler hepsi artık işte Immobile burada. Caner buraya kadar gelmiş. Tayfur buralara girmiş. Yalçın gelmiş hemen Emre'yi iç oyun kurucu gibi tamamlamış falan. Burada diyelim kaptırdılar mı abi? Masuaku alıp Gedson dribbling. Joao Mario kısa mesafe dribbling artı akılcı pas.
Yani kontrayı, geçişi hızlandıracak isabette pas. Akılcı pas. Rashica gidiyor. Rafa alıyor gidiyor. Immobile'nin hep söylüyorum ya bu ligde fiziksel olarak ne kadar düşerse düşsün bence çıkması lazım zaten Beşiktaş'ın. Yani şeyin oyununa da çok uymuyor. Ah ön tarafa bir böyle bir Martial falan çekseler var ya Beşiktaş ön tarafta Martial bir bağlar. Gemici düğümü atar Martial ön tarafa. Hani bağlantı falan değil direkt Süper Lig standartlarında. Buraya düğümü atar bir daha da çözemezsin yani rakip savunma olarak falan. Öyle profil bir oyuncu düşürebilse Beşiktaş inanılmaz olur. Romulo falan inanılmaz olur. Yerden çünkü Beşiktaş topu havaya kaldırmıyor abi. Topu kapar kapmaz tam böyle eski Klopp'un iyi zamanlarındaki Dortmund veya işte tam Ole Gunnar Solskjaer meşhuriyeti ya. Tam. Tam o yani işte Daniel James bir tanesi. Bir tanesi Martial, öteki Rashford. İşte bir tane bu Bruno Fernandes. Andreas Pereira falan filan. Ya onlar ya o takımı görüyorum sahada ben. Onlar da şampiyon olamamışlardı çünkü inanılmaz bir City'ye denk gelmişlerdi. İkinci olmuşlardı. Sonra işte üçüncülük var vesaire arada. Ama burada da sen şu an kadro kalitesi olarak zaten gerisindesin abi. Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da bunları ben hani açık konuşayım. Seneye daha da iyi kadro kuracaklar. Öyle görünüyor yani. Fenerbahçe seneye atıyorum Dzeko ile Tadic bırakıyor mu? E çekecek abi oraya bir tane Santa Vlahovic falan birini çekecekler işte yani öyle görünüyor. Ya da Galatasaray diyelim ki Osimhen'i alamadı ve Osimhen için 40-50 milyon euro para ayırmıştı. Belki 60 milyon euroluk bir para ayırdılar Osimhen için ama alamadılar. Osimhen olmadı veya 40 milyon euro ayırdı. 20-25'er milyon euroluk 2 tane 3 tane oyuncu alacak belki Galatasaray oraya yani. Ya da Saray'ı satsa 40'a 35-40 diyelim. Şu an atıyorum tamamen. Barış'ı satsa bir şey yapsa oraya gene 2-3 tane çok iyi oyuncu bulacak alacak. Sen kadro kalitesi olarak gerideyken yapabileceğin en iyi iş bu abi. Ha, bu takım önümüzdeki haftalarda Beşiktaş'ın aşağı taraflı özellikle oynadığı maçlarda şu an fikstürü tam bilmiyorum ki bilmememiz bir şey ifade etmiyor. Antalya, Konya, Sivas, Bodrum, Kayseri, Hatay veya Adana Demir kapanacak, derinleştirecek oyunu takımlara karşı Beşiktaş problem yaşayacak. Çünkü o zaman oyun açılmadığında, kenar ortalara gitmen gerektiğinde bir tane koçbaşı gerekiyor. Burada da hocadan beklentim bir Semih'ti. Semih'i de çok erken ısındırdı. İki Arroyo topu abi rakip bazen kapanır. Kalecinin önüne 9'lu 10'lu duvarı örer ve açamazsın. Burada çalım lazım. Mesela Galatasaray'ın en büyük oyun eksiklerinden birisi Yunus Akgün. Bak en büyük eksiklerden biri Yunus. Fenerbahçe zaman zaman İrfan Can Kahveci'yi veya o kasa bir kilit çözücüyü arıyor abi. Beşiktaş'ta da Arroyo'nun biraz daha mesela Rafa Silva darı da açar, genişte de deler.
Rafa Silva tamam. Ama kenarlardan rakip merkezi daralttığında çizgiden oyunu açacak. Çizgiden biri, hani her şeyde Rafa'dan bekleyemeyiz ki bazı maçlarda oyun daralınca da bence şöyle bir şey yapacak bu arada oyun daralınca. Joao Mario'yu merkeze atıp Rafa'yı çizgiye bastıracak. Rashica'yı çizgiye bastıracak ve Gedson'la Rafa'yı da içeri getirip oyunu burada merkeze çevirip tam derin oyun kurucu gibi Chamberlain'i veya Hadziahmetovic'i oturtacak. O zaman da bunu yapacak. Masuaku'yu da getirecek buradan. Ya da Rafa'yı da böyle sokup Masuaku'yu da buralara falan genişletecek abi oyunu. Hani sezon başındaki Van Bronckhorst'un yapmak istediği şeyi biraz daha iyi oturttu. Biraz daha hızlı oturttu. Biraz daha Premier Lig standartlarında oturttu diyebiliriz abi Solskjaer için. Müthiş akıyor Beşiktaş. Müthiş yani, topu kapar kapmaz veya top Beşiktaş'a geçer geçmez rakibin dizilişine vesaire bakmaksızın bir kere önde pres denemek Beşiktaş'a karşı riskli. Çünkü direkt çıkıyorlar. Ha, uzun vurdurursan Beşiktaş'a bu bir problem değil. Döneni alman lazım. Yani kendin karşılarsın, döneni alırsın. Mesela dün AZ Alkmaar bilerek yüksek vurdu. Davinson indirdi ve dönen her topu AZ'li oyuncular alıp yaklaşık 30 tane falan pozisyona girdiler. Yani attım hani yani. Döneni aldılar çünkü. Beşiktaş biraz buna da gidebilir. Mesela baskı yediğin zaman topu yüksek vurursun abi, Immobile indiremez ama dönene gelirler Chamberlain, Gedson, Rafa. Chamberlain'in oyun kuruculuğundan faydalanacağını, onun çalıştığı dönemde Chamberlain'in Premier Lig'de çalıştığı dönemde Chamberlain çok etkileyici bir oyuncu olduğunu daha önce de söyledim. Hoca bunu kullanacak, değerlendirecek. Sezon sonuna kadar da kullanmasında çok da normal. Alternatif Hadžiahmetović, işte Gedson çıkıyor yerine <coughs> Salih giriyor. Öne Semih giriyor. Arkaya Onur giriyor. Arroyo'yu monte edecek. Daha buraya Elan Ricardo'yu. Esas benim beklediğim tabii Ricardo burada. Yani Beşiktaş'ın ihtiyaç olduğu da bir profil. Elan Ricardo biraz daha sert, biraz daha direkt oynayan, uzun top mesela. Hep tak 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 kısa pas çıkamazsın abi. Bazı takımlar gerçekten merkezi kompakt kapatır. O zaman yüksek top lazım. Uzaktan şut lazım. Bunlara mesela Elan Ricardo'nun da bu çeşitliliği var. Dediğim gibi sıkışan savunma, çalım atan adam, işte Keny Arroyo vesaire, bunları da kullanması lazım Beşiktaş'ın 1-0'a rağmen oyunda nefis bir geri dönüş. Ön alan hareketliliği bak şu alanda şuraya top getirip buradaki hareketlilik çok iyi abi işte bu tam benim görmek istediğim şey. Tam. Acayip hızlı hareket ediyor Beşiktaş. Bak topu kaybediyorlar, top taca gidiyor, kötü pas veriyorlar, out'a çıkıyor, berbat tercih yapıyorlar, kaleci gidiyor ama buraya oyunu getirdikten sonra üçlü, dörtlü fark etmez ya da beşli neyse hani gelen giden herkes şu alanda topu hem hızlı getirip hem de hızlı karar veriyorlar. Mesela buradan Rashica getirdi getirdi berbat vurdu, out attı. Arroyo buradan getirdi getirdi çok ama kararı hızlı veriyor Beşiktaş. Hız abi, hız hız. 2020'lerin oyunu hız abi. Hız. Buna size ekleyebilirsen, buna kalite ekleyebilirsen büyürsün. Ama hız. En temel şey hız abi. Ve Beşiktaş hıza sahip. Hızı temel fikir edinen bir hocaya sahip. En önemlisi o yani. Önce Rafa'yı Attı. Immobile asist 1-1. Sonra tam devre arasında bu da gol mükemmel dakikada geldi, ikinci gol. Ya o da mesela öyle çok delici geçiş bir gol. Yani Beşiktaş'la ilgili şöyle bir şey var. Premier Lig standardına çekti neredeyse Beşiktaş'ın 70-80 metreden rakip kaleye direkt gidiş oyun standardını. Ya bu acayip bir iş abi. Daha geleli ne kadar oldu Solskjaer yani. Hem çok iyi hoca hem çok iyi ekip. İkinci yarının başında Vezo ile Caner iki beki birden çıkardı Arda. Biraz enteresan bir karardır aslında. Burada o girdi. Burada da Halil Akbunar oyuna dahil oldu. Melih bu tarafa geldi. Merkeze Yalçın ve Tayfur beraber geldiler. Halil burada kaldı. Emre Mor biraz daha Halil'le değişe değişe merkeze gittiler. Ki hatta Emre tam 10 numara gibi geldi biraz. Halil çizgiye geldi. Semih Immobile. Semih de bak bu deliciliğin. Abi Beşiktaş hakikaten çok uygun takım. Ya burada hakikaten Immobile yani iki tane falan iyi savunmacı. Bunu hoca seçsin. Yani belki bir bek bir stoper, belki iki stoper aldırır. Bir tane 6 numaraya işte o şeyin Portekizli Pedro'nun, Elan Ricardo'nun pardon. Bir tane 6 numara için işte Elan Ricardo'nun uygun olması. Bir de ön tarafa bağlayıcı bir santrafor, işte Romulo falan geliyor aklıma. Çok iyi bir adam Buksa falan geliyor. Hani bu çözer yani. 3-0-5 gol beklentisi abi. Gerçekten olağanüstü bir iş. Eyüp gibi kompakt, hücumu savunmayı 10 kişi oynayabilen bir takıma karşı. Yani müthiş iş. Rafa'nın istatistiklere baktık. Rashica'ya da bakalım. Bir 58 defa topla buluşmuş. 1.25 gol beklentisi. 0.40 asist beklentisi abi. Yani müthiş iş. 2 kilit pas var. Rafa'da, Rashica'da da. Joao Mario'ya da bir bakalım. Bir kilit pas da onda var. O 74 defa topla buluşmuş. 7'de 3'te ikili mücadele kazanmış. Bir de Gedson Fernandes'e bakalım burada. 57 defa topla buluşmuş. O da 13'te 9 ikili mücadele kazanmış ve 1'de 1 de yüksek topu var. Gedson Fernandes'in de Ampem'den Tayfur çıktılar. Tayfur da kenara geldi. Stepanenko Melih'in yerine girdi oyuna o da. Melih Stepanenko değişikliği. Yalçın, Emre Akbaba ve Umut Bozok da oyuna son hamleleriydi artık. Arda Turan'ın diğer tarafta. Önce Chamberlain, Hacı Ahmetoviç hamlesi. Ondan sonra Masuaku, Onur hamlesi. Ya Onur Bulut giriyor mesela sol bek. Yani bizim Galatasaray'ımız, Fenerbahçe'miz bulamıyor ya oyuncu. Hani bildirememiş ya Okan Hoca'dan. Onlara yarın yayında geleceğiz. Merak etmeyin. Yarın yayında herkese gelecek sıra. Oyuncu bulamamış da yetiştirememiş de ondan eleyememiş AZ'yi. Chamberlain Arroyo buraya dahil oldu. Ve Rafa Silva da Beşiktaş'ın son hamlesiydi diyebiliriz. Salih'in de oyuna girmesiyle birlikte ve maç 3-1 bitti. Arda Turan'ın işi zor. Dediğim gibi oyun dönüşümün işini nasıl adapte edecek ben de bilmiyorum ama Beşiktaş için günler hiç olmadığı kadar hızlı güneşlendi. Ben senciyim. Ben kesinlikle bir Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş'ı izlemekten keyif alan taraftayım diyebilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.